Ya kardeşim, belediye başkanlığı sabah 8 akşam 6 bir iş midir ya? Nasıl bir saçmalık? Memuriyet mi bu? Ama bak burada hep şurada oldu. Bir, Allah var hakkını yemeyelim, Mansur Yavaş istemedi Erdal Beşikçioğlu. Koydular Özgür Özel şey olsun diye, spektaküler olsun, bir de Ankara'yla ismi gitmiş diye. Etimesgut hayatta görmemiş adamı koydular oraya. Behzat Ç. çok ilkeli milkeli Erdal Beşikçioğlu zannedilen bir insan. Biliyorsun geçen sene de ATV'de dizisi vardı. ATV'de biliyorsun iktidara çok yakın. Hatta Tayyip Erdoğan'ın kanalı diye bilinen bir kanal. Peki o sırada bir tane bile muhalif tweet attı mı sence? Sıfır. ATV'de çalışırken bir muhalif tweet atmadı. ATV'de dizi oynarken bir muhalif tweet atmadı. Star'da dizisi oynarken orası da yakındır Ferit Şahenk. Bir muhalif atmadı. TRT'de oynarken bir muhalif şey atmadı. Ama böyle arada filmlerde, mimlerde birkaç lafla çok kolay kandırıyorsun CHP'yi ya. CHP'nin sorunu bu ya. CHP'lileri hala çok kolay kandırıyorsun. Adam 2 dakika Etimesgut Belediye Başkanı oldu. Ya kardeşim 2021'de 22'de ATV'de dizi oynuyordu bu adam.
Evet.
ATV'de dizi yapıyordu bu adam. Bu adam Erdal Beşikçioğlu 2013-14'te de Star TV'de devletin bir propaganda dizisi vardı. Ben de destekliyordum o zaman. Onunla da oynattık bunu. Böyle savcı mavcı rolünde oynattık bunu. Bak ben söylüyorum. Ben de kendi adıma da söylüyorum.
Valiydi sanırım.
Vali en eski Recep Yazıcıoğlu oynadı. Hep oynadı. Yani AK Parti döneminin birçok propaganda filminde bu gördüğünüz kendini komünist diye pazarlayan şahıs oynadı. Bu komünist değil. Buna karakterli adam demezler. Ve abi ondan sonra bütün bunları yapıp yapıp iki tane palavradan solcu laf etti mi adam CHP'den belediye başkanı oldu ya. Ya Etimesgut'ta ayaklandı ya. Delirdi millet. Etimesgut şeyi, Etimesgut'taki <laughs> ilçe şeyi yani Mansur Yavaş istemedi. Yine de o Mansur Yavaş rüzgarıyla bu da seçildi. Ama şimdi adam yapmak istemiyor ki belediye başkanlığı. Ya da belki şey yapar. Gördün mü sen o Şevval Sam'a 5 milyon 300 bin liraya Konak Belediyesi gördüm. Bugün Twitter'da başlardaydı. 29 Ekim'de Şevval Sam Konak'ta bizim İzmir'de şey verecek. <laughs> Konser. 5 milyon 300 bin lira kaşe yazmış. Normal fiyatı bu değil. Ben biliyorum onun çıktığı zaman işte Günay, Münay gibi yerlere oradaki farklı. Belediye olunca kamunun parası, devletin parası deniz yemeyen domuz diye bir laf varlar biliyorsun. Konak Belediyesi de efendim bizim dedi borcumuz çok şey, biz borçluyuz, borca battık. 5 milyon 300 bin Şevval Sam'a.
Yani bak CHP AK Parti ayırmıyorum. AK Parti'de de bunları yapanlar var. CHP'de yapanlar var. Bu nasıl bir şey ya? Sistemi bilmediğiniz için. Başkan yardımcılarına bırak. Bak bu film çekmek Uğur Yücel. İyi tanırım. Ben biliyorsun Sinan Çetin'le beraber filmcilik de yaptım. Kast direktörlüğü yaptım. Sinema sektörünü bilen bir insan. Bu o zamanlar çok meşhur değildi. İşte Vali filminde oynamıştı. Uğur Yücel'in bir lafı vardır. Film çekmek, dizi çekmek, çile çekmektir. Biz sonra ben bir de rol de oynadım. Adam mısın diye bizim Beyaz Futbol çok popüler olunca film çektik. Ya bir şey söyleyeyim. Bir 5 saniyelik bir sahne için bir günün gidiyor. Hatta ben oradaki oyuncu arkadaşlarıma dedim ki siz dedim neden bazı tuhaf maddeler kullanıyorsunuz ve habire birbirinizle beraber oluyorsunuz. Ben anlıyorum dedim. Yani burada bütün gün bulanıyoruz. Böyle bir iş. Yani gittin, yaptın, döndün. Bu mümkün değil. Ha tiyatro belki. O şey de olabilir. Ama film çekmek. Behzat Ç'yi yeniden çekecek. Bir yandan da Etimesgut Belediye Başkanı. Ben buna Özgür Özel'in de parti disiplini gereği izin vereceğini sanmıyorum.